Rüyada ben aldırmak ortak olarak girdiği bir işle ferahlığa çıkacağına, ne kadar çabalansa da olayların kendiliğinden düzene girip iyileşeceğine, her zaman çok başarılı olacağına, hayatına başka kişilerin müdahaleleri olmadan devam edeceğine, çocuklarının masraflarını karşılamakta zorluk çekmeden kendi zevkleri için de para ayırabileceğine, ilk zamanlarda çok kazanmasa da, zamanla eline geçen paranın bereketinin artacağına işaret ettiği söylenir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ben aldırmak kendisinden yardım isteyen tüm insanlara yardımcı olup çok büyük destek verdiğine ve insanların kendisine çok büyük sevgi ve saygı besleyeceğine, ortak olarak girdiği bir işle ferahlığa çıkacağına, yakında gerçekleşecek bir gönül ilişkisine, hayatının sonuna kadar lüks ve rahatlık içinde yaşayabileceği kadar birikim yapacağına ve çocuklarına güzel bir hayat bırakma amacını yerine getireceğine, maddi sıkıntılarının sona ereceğine, tatsızlıkların aşılacağına işaret ettiği söylenir. Rüya yorumcularına göre bir dostunu hayallerine kavuşturacağına, ne kadar çabalansa da olayların kendiliğinden düzene girip iyileşeceğine, kavgalı olan insanlar arasında barışın sağlanacağına, eline geçen fırsatlar sayesinde çok hayırlı durumlar ile karşılaşacağına, hakkında yanlış bilinen mevzular mevcut olup gerçeğin ortaya çıkmasıyla birlikte herkesin özür dileyeceğine, kadim dostu ile sayıcı dostluğun farkına ve tadına varacağına rivayet eder. Rüyada ben aldırmak ticaret erbabı bir kimse olacağına ve herkesin adından söz ettiği itibarlı kişi konumuna geleceğine, sürpriz, olumlu ve güzel gelişmeler yaşayacağına, başarısının ve mutluluğunun önüne geçen kişilerin, olguların ya da durumların da tehlike olmaktan çıkacağına, isteklerinin ve heveslerinin gerçekleşeceğine, her zaman çok başarılı olacağına, zorlukların, dertlerin ve üzüntülerin geride kalacağına işaret eder. Rüyanın yorumuna göre hayatına başka kişilerin müdahaleleri olmadan devam edeceğine, atılacak adım sayesinde çok daha profesyonel bir ortama gireceğine, hayatı boyunca istediği her şeye fazlasıyla sahip olacağına, yapılan yardımların hayır duası olarak geri döneceğine ve büyük işler başarılacağına, yetkili bir göreve atanacağına, yardıma muhtaç kişilere yardımcı olunacağına delalettir. Rüyada ben aldırmak çocuklarının masraflarını karşılamakta zorluk çekmeden kendi zevkleri içinde para ayırabileceğine, başarılarının ve mutluluğunun sürekli olacağına, önemli işlerin insanı durumuna geleceğine, çok büyük ve hayırlı çalışmalara girileceğine, hedeflerin gerçekleşeceğine, sıkıntıların sona ereceğine, üzüntülerin yerini mutluluğa bırakacağına, kısa süre sonra bazı sıkıntıların aşılacağına, dertlerin son bulacağına ve çok hayırlı ve bol kazançlı bir işe girileceğine işaret ettiği söylenir. Rüya Tabirleri Ansiklopedisine göre ilk zamanlarda çok kazanmasa da, zamanla eline geçen paranın bereketinin artacağına, işinden evine gidip geleceğine, uzun bir zamandan beri yaşadığı sıkıntıların ve sorunların yakın bir zaman içinde son bulacağına, yediğine ve içtiğine özen göstereceğine, isteklerinin, hayallerinin ve hedeflerinin gerçekleşmesi dolayısıyla adağını gerçekleştireceğine, işine gösterdiği özen ve hürmet sayesinde çok daha iyi yerlere geleceğine ve hayatta çok başarılı olacağına delalet eder.